Önümüzdeki seçimler partiler, kimlikler, inançlar arasında değil, iyiler ve kötüler arasında olacak. İyilerin tarafındaysanız yeriniz bellidir. Kararsız olmaya gerek yok. Kağıdı kalemi aldım, yine dışarıya bir şeyler yazıyorum. Her şeye rağmen dışarıda yazan, konuşan çok insan var biliyorum. Hepsi de kıymetli tabii ki. Benim de tartışmalara katkım olsun istiyorum sadece. Yoksa ahkam kesmek değil niyetim. Kim bilir, belki de bu yazım size ulaşmadan hepiniz uzaya gitmiş olacaksınız. Biz çıktığımızda ülkeyi boşalmış bulacağız diye biraz hüzünlüyüm. Ama olsun, sizin adınıza seviniyorum. Yalnız giderken yanınıza patik de alın. Uzay çok soğuk olur bu mevsimde. Ayrıca ekmek de bulunsun yanınızda. Orada askıda bile ekmek yok. Halen işsiz misiniz? Uzun bir Orta Doğu ve küresel siyaset analizi kasarak başlayayım isterseniz. Avrupa Birliği basıncı, Joe Biden etkisi, Libya, Suriye, Doğu Akdeniz, Yunanistan, Azerbaycan, enerji politikaları, S-400, emperyalizm. Kahrolsun kapitalizm elbette. Tamam, bunlar önemsiz değil ama sanırım siz de benim gibi yoruldunuz bu derin ekran analizlerinden. Aç mısınız bu arada? O zaman iç politikaya dair engin görüşlerimden faydalandırayım sizi. Yeni ittifaklar, istifalar, çatlamalar, zıplamalar, yeni anayasalar, öz yeni anayasalar, en gıcır partiler, az kullanılmış ikinci el partiler, sahibinden ittifaka hazır en mükemmel partiler, hedef %50+1 ama pazarlık payı vardır partiler, terörle arasına 1 metre koymuş partiler, metreyi yanlış yere koymuş partiler. Yetmez diyorsanız biraz daha yardımcı olayım. Güçlendirilmiş Cumhur'un çok demokratik parlamenterleri sistemi, az demokratik parlamenterlerin biricik cumhurbaşkanlığı sistemi, güçten düşmüş cumhurbaşkanına parlamenter dua sistemi, şahsımın demokratik cumhuruna göz diken vatan hainlerini güçsüzleştirip helak edici parlamenteristik yarı başkanımsı görünümlü anayasasız başkanlık sistemi ve en önemlisi, iyi misiniz? İyi misiniz derken yani iyi bir insan mısınız? Ahlaklı, erdemli yani. Evet diyorsanız okumaya devam edin. Hem zaten kim kötüyüm der ki? İyilik kötülük meselesi işsizlik ya da açlık gibi somut ve tartışmasız kavramlar değil. Ama öyle ucu açık, soyut belirsiz de değil. Ta 7000 yıl önce Nuh peygamberden bu yana iyiliğin evrensel ilkeleri aşağı yukarı bellidir. Nuh peygamber bunları 7 maddede saymıştı. Tek tek yazmama gerek yok sanırım. Sonrasında tüm peygamberler Hz. Musa, Hz. İsa, Hz. Muhammed'e kadar her elçi benzer şeyleri tebliğ etti. Buda'nın 5 ilkesi, Mani'nin 8 ilkesi, Zerdüşt'ün öğretisi de özünde aynı çağrıları tekrarlar. Filozoflar, alimler, devrim önderleri, adil krallar, sanatçılar, edebiyatçılar.
Binlerce yıldır evrensel iyiliğe dair benzer çağrıları yapıp dururlar. Meşrebinize göre hangi çağrı size cazip gelmişse muhtemelen kendi iyiliğinizi orada inşa etmişsinizdir. Umarım inşaatınız sağlamdır deyip bu kısmı geçiyorum. Bir test yapalım. Benim sorduğum iyilik hali asıl bugüne, güncel olana yönelik tutumunuza ilişkin. Yani yaşanmakta olan yoğun, katı, saf kötülüğe karşı tutumunuz nedir? Kötünün mü tarafındasınız, iyinin mi? Durun bir dakika. Burada da bir muğlaklık oluştu, değil mi? Haklısınız. O halde bunu da somutlaştıralım ve bir testle devam edelim. Evrensel ilkeler ışığında günümüze ilişkin sorularla iyiliğimizi azıcık test edelim. 1. İnsanların Müslüman, Hristiyan, Yahudi, Ezidi, Süryani, Alevi, Caferi, Şafı, ateist vesaire olmalarına göre sizin için değerleri artıp azalıyor mu? Dikkat edin lütfen. Kendinize yakın hissedip hissetmediğinizi sormuyorum. A. Evet. B. Hayır. 2. İnsanların Türk, Kürt, Arap, Ermeni, Çerkez, Rum, Boşnak vesaire olmalarına göre sizin için değerleri artıp azalıyor mu? Yine dikkat edin lütfen. Kendinize yakın hissedip hissetmediğinizi sormuyorum. A. Evet. B. Hayır. 3. İnsanların başörtülü, başı açık, sakallı, bıyıklı, şapkalı, tekkeli, kipalı, sarıklı, şalvarlı, mini etekli ya da farklı cinsel yönelimli olmalarına göre sizin için değerleri artıp azalıyor mu? Yine dikkat edin lütfen. Yine kendinize yakın hissedip hissetmediğinizi sormuyorum. A. Evet. B. Hayır. 4. Kadına yönelik fiziksel, cinsel, psikolojik, ekonomik her türlü şiddete karşı mısınız? A. Evet. B. Hayır. 5. Çalışmaların emeklerinin sömürülmesine, kötü koşullarda çalıştırmalarına, modern köleliğe karşı mısınız? A. Evet. B. Hayır. 6. Doğanın katledilmesine, hayvanlara eziyet edilmesine karşı mısınız? A. Evet. B. Hayır. 7. Rüşvet, yolsuzluk, kayırmacılık, israf gibi şeylere devlet kaynaklarının 3-5 yandaş müteahhite aktarılmasına karşı mısınız? A. Evet. B. Hayır. 8. Ekmek vererek hak edenlerin yerine yandaşlığın esas alınarak atama yapılmasına karşı mısınız? A. Evet. B. Hayır. 9. Adaletsizliğe, mahkemelerin siyasetin emri altında olmasına karşı mısınız? A. Evet. B. Hayır. 10. Medyanın yalan, iftira, hakaret dolu haberlerle algı operasyonları yapmasına, masum insanları linç edip milyarları cebe indirmesine, yoksulluk düzenlemeleri yapmasına, medyanın neredeyse tamamının hükümetin kontrolünde olmasına karşı mısınız? A. Evet. B. Hayır. 11. Sorunları konuşarak çözmek varken silah ve şiddet yoluyla çözmemeye karşı mısınız? A. Evet. B. Hayır. 12. Devletin sadece tek bir kişi tarafından yönetilmesine karşı mısınız? A. Evet. B. Hayır.
Önümüzdeki seçimler iyiler ile kötüler arasında. Sorularımı uzatmayayım artık. Meramımı anladınız. Nasıl? İyi misiniz? Hangi yönetim sisteminden yanasınız? Hangi partiye sempati duyuyorsunuz? Hangi dine inanıyor, hangi dili konuşuyorsunuz bilemiyorum ama bunların hiçbiri iyi veya kötü bir insan olduğunuzu belirlemiyor bana göre. Yukarıdaki ve benzeri sorulara vereceğiniz samimi cevaplar sizin iyi mi kötü mü olduğunuzu belirler. Buradan yola çıkarak şunu net olarak söyleyebilirim. Önümüzdeki seçimler partiler, kimlikler, inançlar arasında değil, iyiler ve kötüler arasında olacak. İyilerin tarafındaysanız yeriniz bellidir. Kararsız olmaya gerek yok. İyilik ve kötülük tüm partilerde az çok vardır. Ben tüm partilerdeki iyilik yanlılarının seslerini yükseltmesi ve bir araya gelmesinden söz ediyorum. Panellerde, televizyon programlarında, demokratik eylem ve etkinliklerde yan yana durmalı ve tüm siyasi partileri iyiliğin ittifakına zorlamalıdır. Buna kavramsal olarak demokrasi ittifakı da denilebilir. Bu şekilde toplumu gerçek bir tercih yapma durumuna sevk etmeliyiz. AK Parti'ye ve seçmenlerine de bu şekilde seslenmeliyiz. Demokrasi farklılıkların ittifakından çıkacaktır. Başka bir ayrım, başka bir kutuplaşma bugün için anlamsız, gereksiz, hatta zararlıdır. Önce iyi insan olmalıyız. İyiler olarak bir araya gelip iyilerin iktidarını kurmalıyız. Sonrasında da iyiliğin toplumun tamamına yayıp kalıcı hale getirmeliyiz. İşte bunu sağladığımız zaman tüm sorunlarımızı barış içerisinde rahatlıkla çözme zeminini ve şansını yakalayacağız. Açlığımızı da, işsizliğimizi de, demokrasi eksikliğimizi de o zaman tümüyle çözebileceğiz. Toplumsal sözleşme niteliği taşıyan yeni anayasayı da barışımızı da ancak o koşullarda yapabileceğiz. Bunun dışında size kim ne anlatırsa anlatsın inanmayın. Arkasından gitmeyin derim. Ruhu kötülükle, kinle kararmış bir anlayıştan medet ummak büyük yanılgı olur. Bunca renkli siyasi yelpaze içinde sizi doğru şekilde temsil edecek bir parti illaki vardır. Sadece iyilikten yana olanları esas alarak tercih yapın diye ısrarla hatırlatmak isterim. Unutmayın, demokrasi farklılıkların ittifakından çıkacaktır. İyilikte ittifaka, işbirliğine, dayanışmaya yanaşmayan, bozgunculuk yapanlar, kendi kişisel ve partisel bekalarını dayatanlar emin olun ki kötüdürler. Kötülükten yanadırlar. Kısır kavgalara prim vermeyin. Ben, ben diyene değil, biz hepimiz diyenlere kulak verin. Ve elbette cesur olun. Demokratik, meşru mücadeleden geri adım atmayın. Çakma Gestapo şeflerine, çakma Goebbels'lere de şunu hatırlatın. Elinizi milletin boğazından da boğaz içinden de çekin. Sakinleşin ve gözlerinizi kapatıp kainatın sesine kulak verin. Derinden gelen bir uğultu duyacaksınız. Nedir o biliyor musunuz? Devran dönüyor. Uzayda bile.
Haydi bir türküyle bitirelim. Sabahın bir sahibi var. Sorarlar bir gün, sorarlar. Biter bu dertler, acılar. Sararlar bir gün, sararlar.